Şimdi gelelim ee, esas mevzuya. Ya Zafer, senle başlayalım bu akşam ya. E, yani bu sözde Cumhurbaşkanı e, ifadesi büyük tepki aldı. Yani önce şunu merak ediyorum. Neden bu kadar sert tepki gösteriliyor?
Ya ben de açıkçası dün e, duyduğumda o sözü, sonra izledim de hani hangi bağlamda kullanılmış diye. Bu meşhur Ayasofya tartışması ile ilgili Sözcü gazetesinin bir manşeti vardı hani yılın felaketleri şeklinde. Sayın Cumhurbaşkanı da o manşet üzerine ben bu gazeteyi okumuyorum demişti ki en doğal hakkıdır ki yani Kemal Bey'in de ambargo koyduğu televizyonlar var. Basın toplantılarına çağırmadığı gazeteler ve gazeteciler var. Şimdi Kemal Bey oradan Sayın Cumhurbaşkanı'nı eleştiriyor ve e, diyor ki sen nasıl bir gazeteye işte almayın dersin. E, aynısını siz de yapıyorsunuz. Siz hatta sizdeki ambargonun boyutu daha fazla. Bu işin bir boyutu Ahmet Bey. Diğer boyutu şu.
Orada o cümleyi söylerken mi? E,
Tabii tabii o gazete olayından çıkıyor. Fakat işin yani asıl...
ama o bence o gazete olayı önemli değil. Yani orada eleştirebilirsin. Yani dersin ki ben Cumhurbaşkanı'nın bu yaklaşımını benimsemiyorum.
Tabii tabii.
Doğru değil. Böyle bir şey söylemese daha iyi olurdu. Böyle bir şey söylemesine katılmıyorum falan. Hani bunları dersin. Orada hani sözde demesi mev- mevzudan bağımsız bir şey yani.
Sözde demesi bakın şimdi bu... Ben o lafı duyunca Ahmet Bey şunu düşündüm. Dedim ki Kemal Bey'in bence kafasında iktidar olmak falan yok. Çünkü niye? Ya siz yüzde elli iki küsür oyla seçilmiş, yani milletin oyunu almış ya. Bu milletin yüzde elli ikisinin oyunu alarak Cumhurbaşkanı seçilmiş bir insana sözde dediğinizde o yüzde elli ikiye, o insana oy veren yüzde elli ikiye de aslında ben senin iradeni tanımıyorum demokrasilerde bu işin şeyi bu, bu o anlama geliyor. E şimdi böylesine hani hep her fırsatta kutuplaştırmadan, gerilim siyasetinden şikayetçi olan bir siyasetçi değil mi Kemal Bey? E yakın dönemde bakıyorum bir grup toplantısında hani deyim yerindeyse öğretmenlere çakıyor. Bir grup toplantısında çiftçiler hedef oluyor. E dönüyorsun zaten Cumhurbaşkanına yapılan şeyler aynı şekilde. Ya şimdi burada olay şu, siyaseten elbette ki muhalefet edeceksin. Hatta sert de muhalefet edeceksin. Ama iş yani Cumhurbaşkanı yani devletin başı. Bizim bir tane devletimiz var ya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu devletin başındaki isme de e, eğer sevmiyorsan, siyaseten benimsemiyorsan bile oturduğu makama bir asgari saygı göstermek gerekiyor. Yani mesele bu. E şimdi diyorlar ki efendim işte partili cumhurbaşkanı. E bakalım Cumhuriyet tarihine. Ya şu Cumhuriyet tarihinde partili olmayan cumhurbaşkanı iki tane ben e, şöyle söyleyeyim size. Fahri Korutürk'le Cevdet Sunay'ı çıkartın. Diğer cumhurbaşkanlarının hepsi, buna ben Cemal Gürsel'i de katıyorum. E, yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Cumhurbaşkanı olan. Hangisi partili değildi? Celal Bayar üçüncü Cumhurbaşkanı Demokrat Parti amblemli bastonuyla Anadolu'yu geziyordu.
Şimdi Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal C H P'nin başında değil miydi? İkinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü C H P'nin başında değil miydi? Partili Cumhurbaşkanı değil miydi? Ya bırakın Türkiye'yi. Şimdi Biden'ı hemen tebrik ediyoruz değil mi? Biden partisiz Cumhurbaşkanı mı? Biden da bir partinin Cumhurbaşkanı. Yani dolayısıyla siyasette bu kadar gerilimi tırmandırmanın bir anlamı yok.
Peki.
Ben gerçekten iktidara hedefleyen bir siyasetçinin, bir partinin böylesine bir gerilim siyasetiyle hele hele Erdoğan gibi, Recep Tayyip Erdoğan gibi toplumda bu kadar karşılığı olan bir siyasetçiyi böylesine eleştirilerle hedef almanın aslında yani iktidar olacağına inanmamak olduğu anlamına geliyor e, diye düşünüyorum. Bence inanmıyor iktidar olacağına.
Ali Haydar Bey.
<clears throat> Ee, önce ilkesel bir tutumdan bahsedeyim, sonra iş analiz edeyim. İlkesel tutum şu, e, ben bu tür siyasetin genelinde kullanılan bu dilin çok sağlıklı bir dil olmadığını düşünenlerdenim. Bunun hiçbir partiye de ülkede bir getirisi olmadığını düşünenlerdenim.
Yani böyle sözde demenin mi?
Hem sözde demeni hem karşılıklı olarak, yani ki e, bu yaklaşık yirmi yıldır ya da on sekiz yıldır mevcut iktidar ve onun muhalifi olan kesimlerin birbirlerine söyledikleri, e, yani hani burada dile getiremeyeceğimiz kadar ağır, burada dile getiremeyeceğimiz kadar gerçekten hoş olmayan ifadeler oldu. Ee, ikincisi çok da önemsememek lazım çünkü birbirine neler söyleyen insanların yan yana gelebildiklerini de gördük. Ee, öte taraftan da şu da bir çelişkidir. Ee, hem sözde kelimesine karşı bir reaksiyon gösteriyorsunuz, Sayın Cumhurbaşkanı için söylüyorum. Hem de bugün Sayın Kılıçdaroğlu'ndan sözde Genel Başkan diye bahsediyorsunuz. Eğer bu kavramdan bu kadar rahatsızsanız bunu kullanmayın. İkincisi dava açmayın. Yani siz de aynı şeyle kullanıyorsunuz ya da dava açabiliyorsunuz. İşin analiz kısmında şöyle bir şey söylemek isterim. Bilinçli bir biçimde AK Parti yoğun bir biçimde e, muazzam bir karşılık üretiyor. Yani bu sadece Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şahsında üretilmiş bir karşılık değil. Ee, ya dünyanın hiçbir ülkesinde o ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı ülkenin kurucu liderlerine yönelik olarak ağır ithamlarda dile getirmez ya da bulunmaz. Biz iki ayaştı da duyduk Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Sayın hem Mustafa Kemal Gazi Atatürk'e hem de İsmet Paşa'ya. Bunları duyduk. Tek parti faşizmi laflarını duyduk. Tek parti faşizmden kast hiçbir faşizm öznesiz olmadığı için, her faşizmin mutlak bir lider kültü ekseninde örgütlendiğini bildiğimiz için dolayısıyla Mustafa Kemal ve İsmet Paşa'nın aslında faşist olduğunu biliyoruz. E, Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye, Meral Akşener'e yani e, terör iması, suçlaması, doğrudan ithafı, bütün bunları gördük ve en önemlisi şöyle bir mesele var bence, AK Parti açısından şöyle bir mesele var. E, bakın e, Ahmet Necdet Sezer yaklaşık yüz on üç, yanlış hatırlamıyorsam yüz on üç kişiyle davalı olmuş. Ee, Abdullah Gül sekiz yüz kişiyle davalı olmuş. Sayın Cumhurbaşkanı altmış bin üzerinde kişiyle davalı. Şimdi diyebilirsiniz ki efendim işte bu insanlar hakaret etme özgürlüğü verir mi? Vermez. Ama bir Cumhurbaşkanı kullandığı dil, kullandığı üslup, yaklaşım bir bütün olarak iklimi sertleştiriyor. Oysa Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun vurguladığı şöyle bir mesele var. Anayasanın yüz üçüncü maddesine göre siz yemin ettiniz. Madem partili Cumhurbaşkanı sistemine geçtik, o zaman o yemini de ona göre edeceksiniz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı hangi şapkasıyla konuşuyor? Yani mesela muhalefet Sayın Kılıçdaroğlu, e, Sayın Erdoğan neyle eleştirecek? Parti genel başkanı olduğu için mi eleştirecek, Cumhurbaşkanı olduğu için mi eleştirecek? Biz bu eleştiriyi nereye koyacağız? Yani mesela yargılayanlar bu eleştiriyi ak Parti Genel Başkanı şahsına yapılmış bir eleştiri olarak mı okuyacaklar? Böyle mi değerlendirecekler? Yoksa Cumhurbaşkanı şahsına yönelik bir e, suçlama ya da bir e, hakaret olarak mı algılayacaklar? Dolayısıyla bu burada bir bir mesele var. Ama bunun da ötesinde hani sıklıkla Sayın Cumhurbaşkanı siyasetçilerimiz de şey Edebali'ye göndermelerde bulunurlar ya, hani sen artık beysin, hani öfke bizdedir, işte yatıştırmak sanadır, işte biz böyleriz, sen toplarsın vesaire falan. Ya bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin aslında bir anlamda da ne kadar kötü bir biçimde tezahür ettiğini burada görüyoruz. Yani ülkenin birleştirilmesi, bir araya getirilmesi.
Bir şey soracağım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden önce Kemal Bey Tayyip Erdoğan'ı çok böyle yumuşak bir dille mi eleştiriyordu? Yani her şey bu sistem değişikliğinden sonra mı oldu?
Şöyle bakalım. Sayın Erdoğan'dan, Cumhurbaşkanı'ndan önceki Cumhurbaşkanlarının tavrına bakmak lazım. Yani onlar ve muhalefet arasındaki ilişkiye bakmak lazım. Bu denli gergin, bu denli hakaret dolu bir yaklaşım olmadı. Yani ya bu ülkede ana muhalefet partisinin lideri milli güvenlik sorunu olarak ele alınıyor. Meral Akşener FETÖ suçlaması yapıldı. Sayın Akşener gitti kendisini ihbar etti. Şimdi Sayın Akşener diyor ki beni yargılayın kardeşim. Yani siz bana FETÖ'cü dediniz, beni yargılayın. Hayır, yargılamıyorlar. E o zaman e, yani ettiğiniz ithamın, söylediğiniz sözün arkasında durun. E bunun da arkasında durmuyorlar. Dolayısıyla bir gerilim stratejisi, bir gerilim psikolojisi bu toplumu o kadar farklı uçlara savuruyor ki e, ilkesel tutunma geri dönecek olursam bunun gerçekten hiç kimse hiçbir faydası yok. Herkes nazik bir biçimde sözü varsa sözünüzü söylersiniz. Sözünüz yoksa birbirinizi hakaret etmezsiniz, toplumun önünde geçinirsiniz.
Bilakis zararı var. Faydası yok dedi ya.
Bilakis zarar var. İletişimsel olarak şöyle bir şey söyleyeyim size. Hakan Bey belki bunu da destekler beni. Bu tür bir karşıtlığın bir getirisi yok. Yani ne Sayın Erdoğan'a ne Sayın Kılıçdaroğlu'na, yani birini bu kadar hedef haline getirmek onun şahsında bir öznelleştirmeyi, bir, bir birikimi getirir.
Götürüsü var. Getirisi yok. Getir, getirisi yok, götürüsü.
Bunun da bir getirisi yok. Dolayısıyla bu, bu üsluptan vazgeçmek lazım. Neyse ki bizim en büyük kazancımız halkımızın e, bilinci diyeyim, feraseti bütün bu tartışmaların ötesinde ve ilerisindedir.
Yalnız şöyle, ben az önce unuttum. Bugün aslında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da oraya vurgu yaptı. Ya Cumhurbaşkanı bizim anayasada da yazıyor. Ordumuzun başkomutanı. Yani biz şimdi tarihin böyle bir döneminde biz Cumhurbaşkanlığı makamında oturan kişiyi sözde Cumhurbaşkanı ilan ettiğimizde Yani bunun dışarıda nasıl yankılanacağını da bence bir muhalefet liderinin iyi düşünmesi lazım diye düşünüyorum ya.
Ya işte sorun da orada.
Artık ana muhalefet yok yeni sistemde de, hele C H P gibi bir partinin başındaki ismin yani anayasa gereği başkomutan sıfatını taşıyan Cumhurbaşkanı'nı bütün dünyaya sözde Cumhurbaşkanı diye lanse etmesinin ben bizim ulusal çıkarlarımız anlamında da çok ciddi sonuçlar olacağı kanaatindeyim.
Muhalefet lideri, şimdi sen muhalefet liderini terör örgütleriyle ilişkilendirdikten sonra bununla konuşma şeyin kalmaz. Hayır, sadece sadece Kılıçdaroğlu için değil, diğer muhalefet parti liderleri için de zaten terör örgütü, siz teröristsiniz dedikten sonra hani bunun konuşulacak bir mesele olmaktan çıkıyor zaten, konuşma zemini ortadan kalkıyor. Yani neyi konuşacaksınız, neyi tartışacaksınız? Yani yani memleket masası önerisi getiriliyor, ben teröristlerle yan yana oturmam. Şu masa öneri getiriliyor, ben onları yan yana getirmem.
Ya Allah aşkına böyle bir şey oldu mu ya? Memleket masası önerisinde ben teröristlerle oturmam mı dedi Cumhurbaşkanı.
Ya ona ona benzer ifadeler kullanıldı yani.
E şimdi yani böyle bak olmamış şeyleri sanki ona benzer ifadeler gibi söylediğimiz zaman
Ama biliyoruz yani yani biliyoruz yani şunu şunu e, Sayın Kılıçdaroğlu'na da söyledi. İşte siz H D P üzerinde şunu yapıyorsunuz, H D P üzerinde bunu yapıyorsunuz. Sayın Akşener'e söyledi. Sayın Akşener'in ne FETÖ'cülüğü kaldı, ne C H P'nin P K K'lılığı kaldı.
Ali Haydar, bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'ın duyduğu hakaretin, üzerine atılmak istenen suçun, iftiranın, yani böyle bir ikisini bir teraziye koyarsan e, ne tarafın ağır bastığını sen bilirsin.
Yani vallahi onu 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 kam ama bak bak buradaki buradaki bak buradaki mesele şu.
Biz gördük yani FETÖ'nün FETÖ'nün tapelerinin meclis kürsülerinde okunduğunu da gördük.
Mesele şu, mesele şu. Birinin arkasından devletin gücü var. Yani Sayın Cumhurbaşkanı arkasında Sayın Kılıçdaroğlu'yla aynı düzlemde değiller. Birinin arkasında devletin gücünü var. Birinin arkasında savcılar var, hakimler var. Öte tarafta tek başına bir insan var.
Bak şimdi burada da aslında kendinle çelişiyorsun.
Bunu, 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 bunu vurgulamak gerekiyor.
Bugün Faik Öztürk, Sayın Öztürk e, ne dedi?
Bunu görmemek lazım.
O dedi dava açmaktan yorulmuyor, biz kazanmaktan ha, yorulmuyor, biz kazanmaktan yorulduk dedi. Şimdi arkasında devlet gücü olan, hakim savcı olan Cumhurbaşkanı Sayın Öztürk'ün ifadesiyle açtığı davaları kaybediyor. Bu var ya, bu sizin birçok tezinizi çürütüyor.
E çünkü çünkü da şurada stratejik stratejik bir hata yapılıyor.
İşte yargıya emir veriyor, yargıya baskı yapıyor.
Hayır.
E yargı bak sizin lehinize karar veriyormuş, değil mi?
Şurada şurada stratejik bir hata yapılıyor. Bak dava açıyorsun.
Demek ki arkasında öyle düşündüğünüz gibi bir yargısal güç yokmuş.
Hayır, dava açıyorsun. Dava açtığın gün, dava açtığın gün çıkıp aynı sözü sen söylüyorsun. Yani madem haklısın, kendini niye haksız duruma düşürüyorsun? Olay bu, bu kadar. Ama dediğim gibi bak burada bu bu bur, buradaki mesele
Böyle ben Faik Öztürk'ün açıklamasını çok önemsedim. Davaları biz kazanıyoruz dedi. Bu Türkiye'de yargı üzerinde hükümetin baskısı olduğu iddiasını çürüten bir söylem.
işte orada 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 anayasanın orada anayasanın yüz üçüncü maddesine göre mi yargılanacak? Yani partili cumhurbaşkanına göre bir eleştiri mi olarak mı kabul edilecek, yoksa bir cumhurbaşkanı hakaret olarak mı kabul edilecek? Bu, bu bunu bunun ayırdığını varmak gerekiyor.
Hayır, yani şimdi Zafer'in söylediği şu.
Ya sonuçta bir
Faik Öztürk, ben de dinledim, benim de çok ilgimi çekti. De diyor ki biz biz diyor dava açmaktan, şey
Siz açtıkça
kazanmaktan
kazanmaktan yorulduk, o diyor bize dava açmaktan yoruldu.
ama yani bütün davaların kazanılmadığını da biliyoruz. Yani bütün yani burada hani hani şöyle e,
ağırlıklı olarak demek ki kazanıyor Kemal Bey.
Ben benim de hoşuma gitti o açıklama yani.
mesele mesele şu.
Hakikaten e,
Yani
Ya demek ki yargı işliyor. Yargı bir tarafın lehine karar vermiyor. Yani yargı üzerinde bir böyle iddia edildiği gibi baskı söz konusu değil.
bakın son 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 altı yılda altmış üç bin kırk bir dava açılmış.
tam ifadesi şöyle. Tam bak şu tam ifadesi şöyle.
Bu açtıkları kaçıncı dava genel başkanımız hakkında?
Hı hı.
Onlar dava açmaktan, genel başkanımız da dava kazanmaktan yorulmadı.
Evet ama şunu da unutmamak lazım.
Öyle diyor yani.
Evet.
Son altı yılda Cumhurbaşkanı altmış üç bin kişiye dava açmış.
Son altı yılda bu ülkede neler oldu Ali Haydar?
dokuz bin beş yüz elli dört kişi de buradan mahkum olmuş.
Son altı yılda darbe dahil bu ülkede neler oldu?
Yani mesele sadece Kılıçdaroğlu'yla ilgili bir mesele değil. Mesele aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın toplumun bütününü kucaklayan, daha yumuşak, herkesi gerçekten kucaklayan bir tavır ve bir davranış için olması gerekiyor.
Yok, o noktada aslında muhalefetin de iktidarın da evet daha yumuşak bir söylem geliştirmesi bence de e, gerekli.
Hulki, Hulki Cevizoğlu ne diyor bu tartışmayla ilgili?
Tam Zafer Şahin'in bıraktığı yerden e, bir şeyler söylüyorum. Şimdi biz o ona bunu yaptı, öteki de karşılık verdi diye bakarsak işin içinden çıkamayız. Ben daha genel bakmaktan yanayım. Şöyle söyleyeceğiz. Şimdi saygı, saygılı konuşsun herkes birbirine, saygılı ifadede bulunsun, öyle davransın diyoruz ya. Saygı dediğimiz kavram karşılıklılık içerir. Karşılıklılık, bağımlılık içerir. Yani saygı görmek isteyen karşısındakine saygı göstermelidir. Taraflar birbirine saygı göstermezse kim kime ne dedi, dün ne dedi, bugün ne dedi, yarın nasıl birbirlerine küfredecekler noktasına gelir, işin içinden çıkamayız. Bir kere saygı için bizim karşımızdaki insana saygı göstermemiz lazım ki saygı bekleyebilelim. Şimdi galiba Kemal Kılıçdaroğlu ile Cumhurbaşkanı Erdoğan bir bir berabere kaldılar. Dün e, Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı için sözde Cumhurbaşkanı dedi. Cumhurbaşkanı da bugün sözde Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı dedi. Keşke ikisi de bunu demeseydi ama diyorlar. Şimdi Türkiye'de siyasette simgesel şiddetin zirvede olduğu dönemleri yaşıyoruz. Herkes birbirine şiddet uyguluyor. Simgesel şiddet, sözel şiddet uyguluyor. Ya siz öyle yaparsanız o zaman aşağıdaki de imam böyle yaparsa cemaat de başka türlü hitap eder birbirine. Buna dikkat etmelerinde fayda var. Ama diyeceğiz ki ya seksen öncesi, seksen sonrası insanlar, politikacılar çok mu birbirlerine saygılı davranıyorlardı? Tokalaşmayanlar vardı. Cenaze törenlerinde ancak birlikte olabiliyorlardı. Bir araya gelip ülke sorunlarını çözmeye çalışmıyorlardı. Şimdi Türkiye'de kutuplaşmış, polarize olmuş bir siyasal yapıyı görüyoruz. Ana muhalefet partisi de anayasal bir üst e, örgüt olduğu için, siyasal bir yapı olduğu için, öteki de Cumhurbaşkanı yönetim elinde, iki siyasi üst kurum birbiriyle kutuplaşmış vaziyette, biri Güney Kutbu'nda, öteki Kuzey Kutbu'nda. E, böyle olunca da e, herkes birbirini terörize etmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı C H P İstanbul İl Başkanı'na e, ne dedi? D H K P C militanıdır diyor. İçişleri Bakanı aynı şeyi söylüyor. E, Canan Kaftancıoğlu cevap veriyor. Onlara dava açacağım diyor. E, bugün Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı ne diyor? Kemal Kılıçdaroğlu'na bir milyon liralık dava açtım diyor. Ya yapmayın, en başında yapmayın bunu. Ya da elinizde belge varsa, biri terörist ise ve siyasette önemli bir makama geldiyse gerekeni yasa olarak yapacaksınız. Bitti. Ama siz buradan oy devşirmeye mi çalışıyorsunuz? Bireysel egolarımı tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Yani Ülkeye de yazıktır. Bu insanlar da yaşını başını almış insanlar. Gerek yok ki böyle hitap etmeye küfre. E bak herkes birbirine dava açıyor. Herkes birbirine terörist diyor. Herkes birbirine sözde diyor. E bunun sonu yok ki. Dün de böyleydi. Bugün de böyle. Biz şimdi e, e, kişi, e, sözlerimizin hararetine kapılarak, siyasetçi olarak birbirlerimiz, birbirimize en kibar ifadesiyle e, baharatlı sözler söylüyoruz. Yani acı sözler söylüyoruz. E, çok kibar olarak ifade ettim bunu. Hakaret etmeyin birbirinize. Biz de burada bunu tartışmayalım. Aşıyı tartışalım. WhatsApp'tan çıkarsak nereye göç edeceğiz? Hangi sisteme gireceğiz? Millet, dünya bizi takip ediyor mu? E, bunları konuşalım. E, Uzaya beş A uydusunu attık. Ne güzel, onu konuşalım. Siz çarşamba günü ödül alacaksınız, onları konuşalım. Gazetecilere nasıl örnek olunur? Yani o kadar bilimsel ve e, toplumsal boyutu var ki konuşacağımız e, gündemin. Ama biz kim kime nasıl küfretti? Ben şimdi öteki benim bulunduğum kampta ya da benim bulunduğum mahallede, benim bulunduğum görüşte karşı taraftakini ezecek bir söz söyler ve alkış alırsam oh rahatladım diyoruz. Ya böyle psikolojik e, egolara gerek yok ki. Bunlar yanlış e, yapılanmalar. Hiç gerek yok bunlara. Ya herkes birbirinden özür dilesin. Şimdi burada kim kime ne demiş sırayla gidiyor. Yalnız dün galiba değil mi C N N'deydi İbrahim Kalın açıklama yaptı uzun uzun. Şimdi orada e, onun tam metni de elimde. Üsluptan üsluba dikkat ediyor. İbrahim Kalın'a birçok noktada katılıyorum. Şimdi bakın ana başlıklar, uzun uzun okumayacağım onu ama diyor ki e, hangi kavramlar, hani biz akademik bir makale yazarken Yaşar Hoca orada, işte Ali Haydar Fırat da doktor, anahtar sözcükleri yazarız değil mi? Konuşmadaki, e, makaledeki en önemli kelimeler. Şimdi İbrahim Kalın'ın Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün anahtar sözcüklerini söylüyorum. Saygısızlık, tehlikeli bir ifade, e, tehdit, milli iradeyi yok saymak, yaftalamak, meşruiyeti sorgulamak, e, meclise, meclisin meşruiyetini de sorgulamak, millet iradesine saygısızlık ve meydan okuma yeri gibi ana kavramlardan söz ediyor İbrahim Kalın. Pek çok söylediği söze katılıyorum. Ama bir de bir ayna tutmamız lazım. İktidar kendisine ayna tutmalı. Yani başta söylediğimi bir daha söyleyeyim çok uzatmadan. Saygı karşılıklılık içerir. Karşılıklı sen saygı gösterirsen saygı görürsün. Atalarımız da öyle söylemiş. Gündem, güncel e, toplumda da bu geçerli.
Çok teşekkürler. Hocam Yaşar Hacı.
Çok yapıcı bir konuşma oldu galiba.
Çok gayet güzel, gayet güzel bir konuşmaydı. Yüzde yüz katılıyorum.
Evet, yani <clears throat> tabii siyasette polemik var ama bu polemiğin ötesinde bir şey esas itibariyle.
Polemik.
Hangisi? Bu sözde
Tabii tabii yani şimdi sözde Cumhurbaşkanı ifadesi
hani sıradan polemik diyerek geçiştirebileceğimiz bir şey değil mi diyorsunuz?
değil, değil, değil. Çünkü yani bunu ben o kontrollü darbe üretimi e, sürecinin bir e, ilave destekleyicisi olarak görüyorum.
Neden öyle görüyorsunuz?
Yani çünkü bakın
Yani çünkü kontrollü darbenin e, tehlikeli bir söylem olduğunu, kabul edilemez olduğunu evet ben de anlayabiliyorum, yani izah edebiliyorum kendimce.
tabii. Evet. Evet.
Fakat burada ne var?
Şimdi bakın şöyle bir siyasi şeyi var bunun aslında, vurgusu var. Biz var olan e, halk oylamasıyla gelinen yeni süreci tanımıyoruz. yüzde elli ikilik bir oranla millet iradesini almış ve hükümet kurma yetkisini almış bir e, sonucu tanımıyoruz. E, sözde ifadesi biz bugüne kadar e, bizi izleyenlerin en çok e, hafızalarında nasıl yer ediyor? İşte Ermeni Devlet örgütü, Ermeni meselesine ilişkin Ermeni, sözde Ermeni soykırımı deriz.
Sözde terör örgütü.
Sonuçta bu olmayan bir şeyi varmış gibi gösterme çabası. Meşruiyeti olmayan, karşılığı olmayan, dayanağı olmayan, e, hukuki yanı olmayan, tarihsel yanı olmayan, yani olmayan bir şey bu aslında.
Ya bu anlamda diyorsunuz.
Evet, şimdi dolayısıyla
Hani sözcüğün anlamına baktığımızda e,
söz, evet, şimdi o Cumhurbaşkanı'nın önüne böyle bir sıfat yakıştırmaya başladığınız andan itibaren bütün bunları e, sorguluyorsunuz.
milli iradeyi sorguluyor.
Şimdi
Ben bu kadar bilinçli kullandığından emin değilim ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun.
işte siyaset bir söz sanatıdır. Ee, ne söylemek istediğiniz değil de nasıl söylediğiniz önemli asıl itibariyle. Yani niyetiniz mutlaka eleştirecek elbette, eleştirinin genişliği olacak, enginliği olacak.
Hani şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu çizdiğiniz çerçeve evet baktığında irkiltici.
Tabii.
Fakat Kılıçdaroğlu'nun bu çerçeveyi oturtmaya çalıştığını e, düşünmüyorum. Dinlediyseniz eğer böyle bir anda ağzından çıkıveriyor yani.
Spontan.
Böyle bir hazırlık yapılmış sözde diyelim Cumhurbaşkanı'na ve böylece onun meşruiyetini tartışmalı kılalım e, kararı alınmış ve o karar doğrultusunda böyle kocaman laflar edilen bir konuşma gibi değildi yani.
Ama yarattığı etkiye bakarsanız yani
Hayır, ara, e, tabii insanlar bunu ciddiye alırlar ve tartışırlar, ona bir şey demiyorum.
Şimdi bir de zi- evet.
Ben sadece bir durum tespiti için söylüyorum.
Doğru. Ama yani şu şunu da saptamak gerekir. Bir süre önce de şöyle bir yine oldukça çirkin bir ifadeydi üstelik. Diktatör bozuntusu yakıştırması yapıldı.
Ha, onu sürekli söylüyor ama. Daha önce de söyledi yani.
Şimdi bakın tabii. Şimdi bu e, şimdi okuyoruz, dünyaya bakıyoruz. Türkiye'yi e, bir anlamda e, köşeye sıkıştırmak isteyenler, attığı adımlardan rahatsız olanlar, terör örgütlerinin arkasına dizilenler, bütün bunlar. En çok odaklandıkları şey ne? Simgeleştirdikleri şey Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ben bunu yarınki yazımın başlığı da o, o aslında. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir şeytanlaştırma projesi bu esas böyle. Bunu net görelim.
Mutlaka iktidar muhalefet arasında çekişme olacak, eleştirel bir dil olacak, kuvvetli bir dil olacak ki şu parıltıyı da versin ama arkasında bir fikir desteğinin olduğunu. İçi boş, sadece sataşmalarla. Bu ondan çok daha farklı bir şey kuşkusuz.
Peki size bir şey soracağım.
He.
Ee, Hulki Cevizoğlu da ona işaret etti. Ee, Ali Haydar Bey de işaret etti. Yani bir karşılıklılık vardır. Karşı tarafın dili ve üslubunu da e, eleştirmek gerekir gibi bir yaklaşımları var. Ya da aynı dikkati, aynı özeni nasıl Kılıçdaroğlu'ndan bekliyorsak e, Erdoğan'dan ve AK Parti'den ve iktidar sözcülerinden de beklemeliyiz diyorlar. Buna ne diyorsunuz? Bu yaklaşıma ne diyorsunuz?
E tabii yani şimdi e, o karşılıklığı e, elbette hatırlatmalı ve altını çizmeliyiz. Yine söylüyorum bakın, e, yani onun e, iş tutuş biçimine ilişkin eleştirel yaklaşımı gösterin. Buna çeşitli sıfatlar da koyabilirsiniz. Ama ben şimdi evet bir bu, bu önemli.
Ha, siz sözdeye taktınız.
Bir de tabii yani mesela Cumhurbaşkanı'nın yaptığı eleştirilere bir bakalım ya da bu tür e, karşılık bulan cümlelere bakalım. İşte en çok söylediği şeyler nedir? E, yani daha çok tabii on seçim kaybedip genel başkanlık koltuğunu koruması konusunda öyle bir dil kullanıyor kuşkusuz. Bunu yıpratmak için yapıyor, pozisyonunu bozmak için yapıyor. Başka ne oluyor? Bu terör konusu çok konuşuluyor. Doğru, bunu da görüyoruz, biz de görüyoruz. E ama şimdi şöyle bir şey de var. Bunu yapmayın iktidara, bundan vazgeçin diyelim. Ama siz de şunu yapacaksınız. Bu konuşma iklimini ortadan kaldıracaksınız. Ne yapacaksınız? P K K'nın açık siyasi kolu olan H D P ile ilişkili tavrınızı net koyacaksınız. Alacaksınız o elinden o silahı. Onu size söyleyemeyecek. Bunun için her zaman söylediğim bir şey var. Bir şey yapmanız yetecek. Gidersiniz Diyarbakır annelerini dinlersiniz, bitti o iş. O iş biter, o gün biter o. Onu alırsınız onun elinden, onu kullanıyorsa. İki, nedir bu ısrar? İstanbul İl Başkanı konusundaki bu kadar ısrar nedir? Partinin içinden tepki duyan bir damar var. Yaptıkları ortada. Bu mu? Yakışıyor mu bu? Yani o Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel çizgisine ya da harmanlanmış çizgisi de olsa bu. Onu korumuyor da olabilirsiniz. Hiç uyuyor mu? Bu kadar ısrar niye?
Niye alsınlar görevden?
E yani çok açık değil mi? Bu bizim siyasi felsefemize, geleneğimize, yapımıza uymuyor. Pratiğiyle de uymuyor hiçbir şekilde. Yani e, şunu e, söyleyemezsiniz.
Ya Ahmet Bey bir şey söyleyeyim hocayı bölmeden.
Ya aynı şeyleri, aynı şeyleri, aynı şeyleri siz de yaptınız demekle, siz de geçmişte şöyle tweet atmıştınız, siz de şöyle bir cümleniz vardı falan. Bu mevcut olan durumunuzu sizi bir, bir anlamda şunu da kabul etmiş oluyorsunuz. Biz, biz bu yanlışın içindeyiz. Siz de geçmişte yaptığınız yanlışın bugünkünün versiyonunu da biz yapıyoruz demektir o.
Hulki Cevizoğlu bir şey söylüyor.
Yani Yaşar Hoca'yı bölmemiş olursam e, izniyle şunu söyleyeyim. Şimdi Canan Kaftancıoğlu'nu veya hedefte gözüken birisini görevden almak sorunu çözmüyor. Ee, yaşayanlara değil, bu ülkede yaşamayanlara, ölülere, Cumhuriyet'in kurucusuna da hakaretler gırla gidiyor çeşitli çevrelerde. Yani o yüzden saygıyı genel olarak almamızda fayda var. Pek çok noktada galiba Yaşar Hoca'yla da Zafer'le de anlaşıyoruz ama kim kime ne dedi noktasından kendimizi kurtarmamız gerekir. Atatürk'e yapılan medyadaki hakaretler, sosyal medyadaki hakaretler, siyasilerin küfürleri, neler neler var. Yani Canan Kaftancıoğlu bugün yaşayan bir politikacı. Görevden alsak, siyasetten uzaklaştırsak sorun çözülmeyecek ki. Atatürk yüz yıldır yok aramızda ama hala adamcağıza küfredenler var bu ülkede. Yani e, kusura bakma Yaşar Hocam.
Her şey nasıl bir arada tutuluyor?